Şuraya gidelim mi?
Gözükmüyor ki.
Bakar mısınız?
Gözükmüyor ki anasını satayım ha.
Bakar mısınız?
James Milner.
Tamam. En altta.
Ben ses almıyorum ya. Ne?
En altta beyler.
Gidiyor muyuz?
Alırsın be abi. En altta solda James Milner var ya.
Tamam.
Liverpool'un orta saha adamı oraya.
Efsanesi.
Kanka direkt atla.
Liverpool'un fesanesi. Geçmiş olsun GG.
Feyyaz'ı var ya şarap evinde hoplatacaklar. Feyyaz kal öyle, o aşağı doğru iniyor zaten.
Ne taraftasınız?
Beyler oyunda bot var.
Çok iyi.
Bu adamın bot olduğuna yemin bile edebilirim.
Bot olabilir çünkü kimse oyuna girmiyor. Hep az sayıda şey veriyor.
Bu adam bayağı bot amına. Ateş ettim bana doğru geliyor böyle boş boş.
Aynen ya, öyle
Bu tarafta öldü.
Ölmeye programlanmış.
adamlar ya. Zayıf.
Lan oğlum ben onu almadım ki ya.
Gel gel. Al şunu. Ha, sen misin o? Ben dedim kim alıyor amına.
Aşağıda biri var Erdi. Erdi aşağıda biri var.
Aşağı derken ya.
Oğlum bot dolu bu oyun ya. Aa, bot koymuşlar oyuna. Vallahi bot bunlar.
Evet, öldürebilir misiniz?
Vallahi bot var oyunda.
Kanka sadece şeylerini aldım. Neydi o? Yok lan yok.
Vurdu beni ya.
Seviye 1
Neyi almıştım?
Beni öldürdüler.
kask var.
Sis bombasıyla sisle el bombasını aldım.
Ben bu ikisini de rahatlıkla alırdım. Bot mu değil mi diye şey yaparken öbürü vurdu beni.
Ben de burada adam vurdum bir tane.
Abi
Ben
3x var burada,
Arabanın yanında
izliyorum,
isteyen var mı?
bakınıyordu öyle.
baya baya oynuyorlar artık.
öldürme sayımız artar. İyi tamam eyvallah da. Çok saçma. La oğlum adama bakıyorum beni görmüyor.
3x isteyen var mı?
Ses duymama ihtimali yok bu oyunu oynayan birinin.
Beyaz orada 3x vardı, gördün mü? Lazım mı?
Aa bak.
Hop.
<laughs> Ah.
Yuşa. Bana sesleniyor biri sanki ya. Ha, kulaklık var da kulağımda.
Oğlum bot Feyyaz Feyyaz bakışa bak.
Bir tanesi üstünüzden geliyor beyler.
Abi be. He?
İndirdim indirdim.
Acaba bu haritaya mı şey veriyor böyle adı nedir?
<laughs>
Olur şuradan.
Dur lan sıkmayın.
Veriyor.
Ben gidiyorum adamı. Bot oğlum hepsi direkt bayılıyor.
İyi, kimin kaç tane öldürmesi var?
Çok geçmiş olsun.
Benim 4 oldu.
Benim 5.
Ben 4 bot oğlum bunların hepsi.
İki de bende var.
<laughs>
Arabayı nereye bıraktık ki?
Oğlum biri sürünüyordu lan yerde.
4 vs bot.
Bu kadar zeki olamaz abi botlar.
Botlar zeki. Abi bot vurduğunda Asım hiç sana sıktı mı bot?
Sıktı.
%15-20 falan mı götürdü?
%20 falan götürdü canımı.
Bot. Bot.
Araba neredeydi ya?
Bülent abi arabayı nereye bıraktık?
Arabayı nereye bıraktık?
Asımlara sıkan bir bot var ortalıkta.
Taraflara da koymuşlardır belki.
Size sıkıyorlar. Size, bize değil.
Yok abi hepsi bot mu bunların?
Hacı bak 62 kişi oldu ya.
Ben ses alamıyorum.
Bak evet ağacın orada.
İşaret koyarsanız sevinirim.
70.
Bak bak gel gel Feyyaz bak takip ediyorum bak.
Ha gördüm gördüm.
Merkez bir yere atlayalım merkez.
Bak bak Feyyaz sıkma dur.
Biri daha geliyor.
Castle'a atlayalım Castle.
Oğlum canımı götürüyor ama.
Villaya atlayalım villa.
Bot. Bot ama canı götürüyor Feyyaz
Gel daha
Arkanızdan biri geliyor.
size doğru biri geliyor.
Arkanızdan biri geliyor.
Bak bak Feyyaz karşıda biri var Feyyaz.
Villa mı? Villaya at. Dobro Mesto.
Feyyaz.
Aha biri bana yürü lan.
İvan nasıl dersin İvan?
Bülent abi bota öldü amına koyayım.
Sen sonra
Ses
Bot olmayabilir.
muhabbet ettin herhalde
almıyorum ki.
Bot
orada.
Aa
Ne yapayım?
olmayabilir. Bot olmayabilir.
Feyyaz bu normal adam amına koyayım. <laughs> Feyyaz bu normal adam. Sol, bak beni öldüren biri var.
Peşkova, Podvosto, Goroka.
Aa senin de mi? Beyler beni vuruyor bana gelin.
Ferdi gidiyor.
Botu öldürdü.
Feyyaz bana gel kanka.
Sen Bülent abiye git. Sen Bülent abiye git.
Buradayım burada. Sol sağımda.
Bak karşıdaki evde de biri var ha. Karşıdaki evin oradakini öldürdünüz mü?
Tamam tamam, acele etmeyin, acele etmeyin, dur.
Ya. Yapacak bir şey yok. Yanıma geç. Arkamda durma.
Aşağıda adam var. Aşağıda adam var bir tane. Beyaz evin orada.
Alan geldi ama bizi ilgilendirmiyor.
Ulan adamla taşak geçerken öldük ya.
Ya
Beyaz evin orada adam var. 195.
bot öldürdü.
Feyyaz'ın gittiği yerde mi?
Şu 190'da. Sıkıyor.
Nedir bu baş?
Solumdan da Bülent abi senin biri sıkıyor dikkat et.
Ben ses almıyorum. Söyleyeyim bana.
Bu şey değil, bot değil ha. Adam sıkıyor bayağı şu.
Evde lavuk.
Ben ölürüm büyük ihtimalle de.
Bravo.
Bir kişi daha olabilir Feyyaz, dikkat et.
Değil mi abi?
Direkt öldü, direkt öldü.
Direkt mi öldü?
Hacı evler gözükmüyor. Evin içinden geçiyor.
Aynen ben de havada duruyor şeyler.
Arkadaş bir uzun silah bulamadım ya.
Tabii.
Aha ışıkları yeni açtı.
Oğlum bir tane botu öldürün belki uzun silah kullanıyordur.
Ya bot ne denk gelirse onu alır eline. Uzun silah seviye 3.
Aha inenler oldu şimdi beyler.
Orada da biri öldü.
Benim yanımda adam var bir tane. Beyler.
Sen neredesin?
Ha ben görüyorum adamı. Ya gene bot amına koyayım. Şurada ağacın arkasında. 60'ta bak 60'ta en sağdaki ağacın arkasında. Veya duruyorum bak.
Welcome to the Botlar Vadisi. Feyyaz bak şimdi bak İbne ne abi. Bak şimdi bak Feyyaz. Bak bak bak.
Ha, öldürdün mü Asım?
Ulan Asım Feyyaz niye attın ya?
Öldü öldü. Öldü.
<laughs> Bombayla öldüm.
Bir bok yok mu yani?
Bülent abi ağrı kesicin falan var mı?
Kill
Var, bir tane var. Bir kit, bir kit, bir ağrı kesici, bir de
Gel burada var gel. Gel gel bu adamda var.
Şuradaki savaşanların oyuncu olduğunu düşünüyorum.
5 tane.
Yok ya. Zevk almadım bu haritadan ya. Savaşasım gelmiyor ya.
Allah rahmet
Öldü.
Helal Bülent abi.
eylesin, iyi adam.
Killa Bülent.
Ses görme, ses almadan adam aldı.
Evet. Bence güzel.
Aa karşıda bot var böyle.
Bana 9 milimetre lazım ya.
Gerek yok, gerek.
Aa karşı. Oğlum bu ne? Bir tane bak bak.
Birisi düştü.
Dağın en tepesinde. Dağın en tepesinde.
Oğlum sağdan biri gidiyor lan.
Dağın en tepesinde birisi vardı.
Burada araba var arkadaş.
Sarı form.
Lan bot vurdu beni. <laughs> Lan bot öldürdü beni. <laughs>
Nerede bu?
Bana gelin bana gelin acil.
Geliyorum da nerede?
Bak trenin yoluna bak karşıdaki ağaçta. Geri çekil. Geri. Feyyaz sağın. Bülent abi bak sağda sağda. Kurtar beni de. Sağdaki ağaca bakın karşıya. Bak şimdi molotof da ölecek bak. <laughs>
Aha biri daha vurdu. Beni de vurdu.
Tepede de adam var tepede.
Tepedekiler.
Ben öldüm. Ulan bot öldürdü beni amına koyayım ya.
Feyyaz sis atsana buraya.
Beni
Biliyorum biliyorum. Ha arkada arkada arkada.
Açelya'ya bakacakmışsın de.
Arkada.
Eğil. Eğil gitme Bülent.
Telefonunu da götür onun yanına istersen.
Bir tane daha var bir tane daha var. Şu şeyde 35'te.
Öldü mü bayıldı mı? Yanaşın abi yanaşın. Alana zaten gitmeniz lazım.
35'te biri var.
10 saniye var alana gitmeniz lazım.
solda solda ağaçta. Solda ağaçta, solda solda. Ha o ağaçta.
Beyler saldırın canı çok az canı çok az. Bomban var mı Asım?
Asım'ın da canı çok az kaldı.
Bombayı atsan ölür direkt.
Yok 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 yok. Feyyaz beni koru beni koru, kitim yok.
Alandan ölebilir.
Kitim yok.
Alandan ölebilir. Alandan öldü beyler geçmiş olsun. Öldü öldü o bırak sıkmayın alandan öldü o. Hadi geçmiş olsun. Hadi geçmiş olsun. Botlar Vadisi'nin galibi biz olduk.
Ya ben bir bilgisayarı kapatıp açıyorum tekrar ya.
Sırf bizi uğraşacak ya.